Hepiniz hoş geldiniz, ben Tashkun. Bugün sizlere Bannerlord'da 17 Haziran'da çıkacak yeni DLC'yi tanıtacağım. Yeni DLC, deniz savaşlarına odaklanarak oyunculara yepyeni mekanikler sunacak. Bu mekaniklerin başında gemiler geliyor. Oyuna 18 farklı gemi eklenecek ve bu gemiler, kuşatma aletleri ve yelkenler gibi birçok özelleştirme seçeneğiyle kişiselleştirilebilecek. Gemilerle çarpışabilecek, ok atarak düşmanları etkisiz hale getirebilecek ve gemilere çıkartma yapabileceğiz. Ayrıca ateşli oklar ve mancınıklar ile düşman gemilerinin yelkenlerine zarar vererek hareket kabiliyetlerini kısıtlamak mümkün olacak. Calradia'nın kuzeyinde yeni bir ada olacak ve muhtemelen yeni eklenecek olan Nord Faction'ı burada yer alacak. Nordlar bildiğiniz üzere Warband'da da yer alıyordu ve şu anki Sturgia'nın yerinde yer alıyorlardı. Bununla birlikte Nordlara özel yeni asker ağacı gelebilir. Ayrıca asker ağaçları artık denizde daha etkili olan denizci askerlerini içerecek. Kale kuşatmaları da biraz daha değişikliğe uğrayacak. Artık gemilerle birlikte kuşatma atabileceğiz. Nord Faction'ın gelmesiyle beraber yeni saç şekilleri, sakal şekilleri ve dövmeler eklenecek. Ayrıca mızraklar, kılıçlar, baltalar, kalkanlar ve zırhlar gibi birçok yeni eşyalar eklenecek. Yeni bir görev dizisi, sinematikler ve senaryo görevleri eklenecek. Ayrıca oyuna korsanlar eklenecek ve onlara karşı savaşabileceğiz. Bunun yanında Akdeniz, İskandinav esintileri taşıyan müzikler eklenecek. Oyuna gizlice öldürme gelecek. Bunun yanında da düşman yapay zekasında gizliliğe yönelik geliştirmeler olacak. Düşmanlara gizlice ulaşabilmek için yüksekliği ve geceyi kullanabileceğiz. Dikkat dağıtma ve cesetleri gizleme gibi diğer gizlilik öğeleri de oyunda yer alacak. Bu yeni DLC ile karşımıza seçim yapabildiğimiz rastgele olaylar çıkacak. Düşman lordlarla iletişime geçmek için yanlarına kadar gitmemize gerek kalmayacak. Bunun yerine onlara bir ulak gönderebileceğiz. Bu sayede savaş riski doğmadan kendileriyle müzakere edebileceğiz. Ayrıca son olarak yeni silah türü eklendi. Bu yeni silah türü sapan olarak geçiyor ve görüldüğü gibi kalkan kullanabileceğiz. Bunu muhtemelen çoğunlukla haydutlar kullanacak. Evet, bugün sizlere War Sails DLC'sini kısaca anlatmak istedim. Daha fazlası için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca size bir duyurum var. Bannerlord Multiplayer'de 500 oyuncunun aynı meydanda savaştığı etkinliklere katılan ve rol yapan bir toplulukta yer alıyorum. Türkiye'nin en büyüğü olan bu Seven Kingdoms topluluğunda bir klana sahip. Sen de benimle birlikte bu savaşlarda yer almak istiyorsan açıklamadaki Discord'a gelip bu videoyu atıp benim adımı verirseniz benim klanımda yer alabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İlerleme haydi Tashkun haydi.
Krallığın şanı için asker.